Merhabalar, hoş geldiniz. FC24'de bildiğiniz gibi bir önceki videoda FUT'a başlama rehberiyle başlamıştık. Şimdi sırada Süper Lig takımıyla Division Rivals'ta, yani FUT'ta maçlarımızı yapacağız. Elbette istemediğiniz, beğenmediğiniz oyuncular da olacak. Görmek istediğiniz oyuncuları koymamış olabilirim. Aşağıya yorum olarak yazın. Olabildiğince karma bir takım kurmaya çalıştım. Birkaç hatırlatmam olacak sadece. Yayınları izlemek isterseniz aşağıdan Twitch'e takip edebilirsiniz. Aynı zamanda iki tane FC24 veriyorum. Bir tanesi Instagram'da, bir tanesi Twitter'da. Onlara da aşağıdan katılabilirsiniz. Daha da ileride yine hediyelerim olacak sizlere. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum. Artık Zaha'ya inme vakti. Evet.
Allah, Osayi Samuel 92.
Evet, Osayi Samuel çok iyi ama ben Sacha Boey'u çok seviyorum, o yüzden diyorum.
Yok, bu RR de oynuyormuş Osayi Samuel.
4-4-2 yaptım. Ultra defe çektik.
Nani var.
Nani nerede ya? Jetson Fred tamam.
Nani'nin de hızlı 70.
Dengeli şöyle merkezi kapat. Yok. Şöyle yapalım. Sadece merkezi kapat. Buna dengeli verelim. Geride kal. Geride kal. Geride kal bindir. Geride kal bindir. Defans dön. İçe kat et. Koşu yap. Ceza sahasına gir.
Yalnız çok iyi gümüş oyuncular var Türkiye'de.
Evet, gümüşler çok iyi abi.
Muleka var.
Şunu dengeli yapacağız. Bunu dengeli yapacağız. Doğrudan pas tırttı en son oynadığımda. Yine de yapamadı ya. Bir daha deneyeyim. 3-3 yapalım. Tamam. Anlaştık mı şimdi? Haydi. Of. Başlangıçta iş yapar mı? Yapar ya ama yani şu ana kadar karşıma gelen kadro hep iyi oluyor benim bu arada. Tabii yayıncılar çok erken oynamaya başladılar. Rating'e göre değil, hıza göre. Evet, hızlı oyuncuları seçtim. Ya bir de şey de var. İlk bir takım kurdum, dediler ki abi Galatasaray karması, abi hepsi Galatasaray dediler. Ondan sonra birazcık da dengeli kurmaya çalıştım. Her takımdan oyuncu aldım. Böyle bir takım çıktı ortaya. Normal Torreira almıştım. Torreira Fred yapmıştım. Jetson çektim oraya. Biz ne oynadık? Ultra Defensive Heretics Ana. Pop. Karışık bir takım. Evolution oyuncusu var. Aha. Icardi abim her şekilde atıyor ya Allah. Gelir mi? Ah, gelmedi. Icardi abim ya. Keser miyim? Kim o? Şu R1 yuvarlakla bir şey geldi arkadaşlar. Onu size göstermeye çalışayım ama. Nasıl yapıldığını bilmiyorum ya. Ferdi çok yüzü benzemiyor. Saha içerisinde bayağı gerçekçi duruyor.
Livakovic. Çok iyi. Arka direk var mı? Var gibi sanki ya. Tadic ağır ya. Ağır oyuncuları koymadım. Koyamam zaten ya. Şey olur. Boş yere kaybetmemize gerek yok. Oyuncu deneyeceğiz diye. Ziyech de koymadım mesela, o da ağır. Abubakar denedik. Icardi denedik. Maguire'e bak. Dzeko denemedik, hayır. Hop. Kartları gösteriyor da yanlış bir yere koymuşlar. Bayağı bir aşağıda. O yüzden bug'lı sanırım. Aa. Zaha. Aa. Şans. Buraya kademeye gelmen lazım. Bravo Liva.
Indeed, indeed. I'm on it, I'm on it.
Yani şu an antimiz rakip.
Tell me gotta. I ain't hold on to anything dragging me down.
Çünkü benim stoperlerim hem dönüşleri ağır hem de kendileri ağır.
Wake up in the AM, say a prayer, then I leave out. Make sure when it come to us, the commas, they don't leave out. Yeah, I got my dogs in the back, better keep out.
Aa. Keşke bir tane çalım atsaydım.
Oh, damn, yeah, we special.
Koşar mı dümdüz? Ay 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 ay, çok kötü oynadım.
Start to the finish and we reaching at the threshold. Run it while you young, one day you gotta get old. If it ain't good for you, more time you gotta let go.
Ya benim hatam. Devam devam.
And you let it go to your head. Why you do that, I would never know. First that boy was high, yeah, now the kettle froze. And the real doggies with me, man, the kennel closed.
Icardi.
Up the I don't rock what are those?
Ne yaptın lan? Bu gol sevinci değil oğlum.
This another one, better get up close. Hand over hand, whoever goes.
Kadın olunca Icardi dokunmak istemedi.
Let alone see, I got several.
Of.
Got the verses, got the hooks.
Of.
I'm a walking double double. You could cop my look book, and I mean that on a humble.
<laughs>
I ain't had to be a crook. I ain't had to be a fumble. All I had to do is let go of things that ain't love me.
Çok sert.
I ain't hold on to anything dragging me down. Wake up in the AM, say a prayer, then I leave out. Make sure when it come to us, the commas, they don't leave out. Yeah, I got my dogs in the back, better keep out. Oh, damn, yeah, we special.
Yani Kent'ten mükemmel bir orta, Edin Visca kontrol. Edin Visca. Edin Visca.
If it ain't good for you, more time you gotta let go. Hey, on your mark, go.
Kent ne kesti yalnız var ya.
Always got my dogs by my side like Petco. If Damo on the beat, we gon' boom like Metro. It don't serve me any purpose, then you know I gotta let go.
Always had the sauce like pesto. Fresh pair of retros, you know I gotta get those. On our way to the top, let's go. Now we in the room with the ghosts rubbing elbows. We'll hop on any beat up tempo, long as it's R&B and hip hop, no techno. Listen through my voice through these headphones. When I spoke ISO, let it I ain't hold on to anything dragging me down.
Ronaldo'lu, Benzema'lı, ne bileyim aklınıza kim geliyorsa öyle bir kadro gelecek mi?
Wake up in the AM, say a prayer, then I leave out.
Kötü oynadım.
Make sure when it come to us, the commas, they don't leave out. Yeah, I got my dogs in the back, better keep out.
Hoppa. Şöyle kendimize gelelim ya.
Damn, yeah, we special. Start to the finish and we reaching at the threshold. Run it while you young, one day you gotta get old. If it ain't good for you one time, you gotta let go.
Ne geldi? Zayıf. Toplama bir takım geldi. Abuş'u deneyelim bir sonraki maç. Yakalayamam ki. Helal be Livakovic. Ah be. Çektim kaleci ama. Adam iyi bu arada. Kadrosu kötü olsa bile adam iyi oynuyor. Pasa bak. Çek topu. En-Nesyri. Şeyi fark ettim. Rating olarak yüksek olan oyuncular genelde kafa toplarını alıyorlar. Boylar aşırı farklı değilse iki oyuncu arasında. Ne oldu? Dengeli kalmışız çünkü. Hiç söylemiyorsunuz. Icardi o pozisyon alma ne oğlum? Ama abim işte golü kokluyor yani. Yapacak bir şey yok. Çok değişik durmuyor mu oyuncunun kafası ya? Kolları falan. Gol sevinci sırasında. Çok kasıyor kendini. Kasma kendini yavrucuğum. Nereye gidiyorsun hey? Peki. Ryan Kent. Bayağı bir çektim. Play gelir 10 saat oynanır ya. Jetson. Power shot fake biraz güçlü bu arada. Bu kadroyu kaç kay kurdum? Valla çok bir şey tutmadı ya. Bir Zaha pahalı.
People always asking why I can't see you.
Bir oyuncu daha pahalı ama hangisi unuttum.
When we gonna link?
Pahalı dedim de 2800 bu arada. Zaha.
I'm busy, like, you know, but yeah.
Yeah, we outside today. If you really looking for me, I'm miles away.
Ferdi plasesi.
I be with my peoples in the hideaway. They can only see me on the holidays.
Duyum nerede? Gedsson'dan mükemmel pas.
All the years my dad been locked up, now he finally free. Breaking generational curses, yeah, that started with me.
Wilfred Zaha.
My fams and my friends, they depending on me.
Yakında.
All this pressure on my back and I could hardly breathe. Ain't no shame in my game, I wear my heart on my sleeve.
Çok kolay gol yedik ya. Abuş'u alalım oyuna.
Got the heart of a lion, so they know I'm a king. People see me all the time and say you doing your thing.
Ama yıldızlar karması. Icardi çıkıyor. Aboubakar giriyor. Öyle bir takım.
Then they hit me back saying, yo, when we gon' link?
Bu da var. Attım buraya Kent'e.
But I ain't got the time today.
Şimdi Kent hızlı ama.
But I probably hit you if I'm round the way.
Penaltı.
I be in the crib, that's where I hibernate. They can only see me on the holidays, yeah.
Nereye vurayım siz söyleyin.
When they see me, it's different forms. 'Cause we steady elevating through the storm.
Sol demiş Misseri. Bakalım.
Ain't no putting off, yeah, we just putting on.
Sol ama artık yeterli değil. Sol üstte sol alt demen lazım.
So breathe. They take your kindness for weakness and your presence for granted.
Bir şey gider mi?
The moment you give up your access, then they stories recanted.
Buna bak.
How he come out standing tall whole time he was sure-handed.
Ya
And how the root of all evil get recycled and replanted.
mesela şu goller hiç güzel gözükmüyor bence.
Yo, don't abuse your privileges.
Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama bu goller bence güzel gözükmüyor.
Home is where the village is. And your portrait don't go based on somebody else's images.
Evet, çok teşekkürler izlediğiniz için. Özellikle bu dakika kadar izlediğiniz için.
Discover sources, word of Jehovah, they all witnesses.
Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın eğer hala yapmadıysanız.
Unlock the coffer, black mama torture for all the scrimmages.
Çok teşekkürler.
You give some of what you got so they can feed off.
Şimdi artık bu videodan sonra büyük ihtimalle tutunamayanlar ya da oyun ayarları gelecek.
They give them more than they have, just to bleed off.
Onu da söylemiş olayım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
With nothing in return.
Bay bay.
Yo, it's time to clean off them words that they was throwing, man. Yeah, it start to peel off. And underneath there was a man unscathed with 3 letters engraved. Lord knows he been saved. On mama's love he was raised. The final course has been paid. Ain't no coming back this time. I booked the ticket one way. Maybe I'll return someday.